Yapacak mı hocam?
Yapamaz herhalde. En son seni şeye çıkarırız.
Öyle bir düşüncen var mı?
Teşekkür edersin.
Atın şunu ya.
Vine Kralı söyleşisine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şimdi ilk olarak sahneye alkışlarınızla, yüksek alkışlarınızla Uğur Can Akgül'ü davet ediyorum. Hız kesmeden devam ediyoruz. Yine yüksek alkışlarınızla Halil İbrahim Göker'i sahneye davet ediyorum. Ve, ve son olarak yine yüksek alkışlarınızla Aykut Elmas'ı sahneye davet ediyorum.
Evet. Arkadaşlar biraz böyle sirk havasında çıktık ama yani çemberden falan atlamayacağız. Kusura bakmayın. Evet. Helal olsun. Yavaştan o ses kimden çıktı az önce? Tamam, sese sahip çık. Şimdi arkadaşlar ee, gerçekten çok mutluyuz. Muhteşem bir kalabalık var. Çok teşekkür ederiz. Ee, beni otuz iki yaşında zanneden büyük bir gurur var, değil mi? Aynen. Ee, Halil İbrahim'in sevgilisi var mı yok mu? Tamam, onu da cevaplayacağız. Tamam. Uğur Can Akgül e, aslında inşaattaki Vine'ları nerede çekiyor? Bunların hepsini cevaplayacağız. Şimdi öncelikle bizim hakkımızda siz ne biliyorsunuz? İsterseniz bunu konuşalım. Ee, yani biraz biyografi geçmişi yapalım. Ben kaç yaşındayım? otuz iki diyen var mı hala? yirmi beş, yirmi üç, evet. Ben yirmi üç yaşındayım. Ben yirmi iki yaşındayım. Evet. yirmi dört. Evet, bu şekilde yaşlarımızı teyit ettik. Şimdi devam edelim. Hepimiz İzmir'de yaşıyoruz. Ee, Halil ve ben üniversite öğrenimi görüyoruz. Son sınıfız. Uğurcan kendisi zengin, esnaf.
Ee, bu şekilde biz de sizler gibi, yani çoğunuz gibi üniversite öğrencisiyiz aslında. Uğur da kendisi üniversite öğrenimi görmüş Makedonya'da.
Bitirememiş ama.
Aynen. İsterseniz bizim geleneksel soru cevap yöntemimize başvuralım. Sizdeki soruları alalım. Yoğurup size geri verelim. Buyurun. Var mı sorusu olan ya da soru soracak cesareti olan? Askere gittik mi? Gittim, T G R T'de çıktım. Cephede anneme mesaj yolladım. Yok o, okuyoruz dedik ya. Üniversite son sınıf. Okuyorum ben ya. Efendim? Ben halkla ilişkiler ve tanıtım okuyorum. Son sınıf İletişim Fakültesindeyim. Beşinci sınıfım. Hazırlık artı dört. Ee,
Ben ne okuyayım?
ne istersin?
Edebiyat öğretmenliği okuyorum ben. Ses geliyor mu? Gelmiyor mu? Geliyor mu? Heh.
Ses geliyor mu? Hayır. Evet. Bir saniye. Efendim? Vine çek...
Lan bir susun lan!
Vine çekme imkanımız var mı? Ee, yani
Şahsi mi?
hani şey mi diyorsun yani, ne bileyim, keyfi
Ha, Karaman Üniversitesi öyle mi? Tamam yapalım. Ya bize Karaman'dan ilk mail geldiğini yaparız değil mi?
Yapacağız mı? Ben evin dışında Vine çekemiyorum bir yerde.
Karaman'dan ilk mail geldiğinde biz şeyi düşündük. Ulan dedik yurt dışına falan çıkacağız herhalde. Halbuki Türkiye'deymiş.
<laughs> Yok yok cidden. Yok anlatayım mı? Şimdi navigasyon bak, ben, bizlik bir şey yok. İzmir'den yola çıktık, tamam mı? Navigasyon açtım, Karaman yazdım. Şimdi <laughs> harita önce Ötüken tarafını göstermeye başladı. Hazar Denizi'nin oraları. Sonra bir kendine geldi, bir toparladı, bir salladım.
He pardon.
Sonra Konya yazdım, oradan denk getirdim yani. Yok. Daha navigasyona dava açayım, bizlik bir şey yok.
Yapmayın. Etmeyin.
Anıl Piyancı. Evet, o konuda açtım.
Burada yok gördü mü bizi? <laughs>
Anıl'ın maalesef sınavı olduğu için e, gelemedi. Anıl çalışkan biri. Bizimkimiz zorcu değil yani. Evet, devam edelim arkadaşlar. Buyurun küçük hanım. Merhaba. Evet, çıkışta yani ben söylüyorum.
Herkese fotoğraf. Çıkışta herkese fotoğraf çekildi.
Herkesle çekilir. Herkesle, kaç kişi olursa fark etmez. Evet.
Ama ama şu konuda anlaşalım, dışarıda çekileceğiz. Burada değil, yoksa burayı yıkarız.
Aynen. Ve Halil İbrahim'i mıncıklamayın.
Evet. Ha geçen
Aykut Bey.
Aykut Bey!
Nasıl bir araya geldik? Ee, bu hikayeyi Uğurcan anlatsın.
Biz zaten Halil'le daha önceden... Bak ses geliyor değil mi? He. Biz zaten daha önceden Halil'le tanışıyorduk. İşte Aykut mesaj attı. Dedi ki...
Beni de aranıza alın, ben de komiyim.
He. He. Dedi, dedik olur. Alalım. Öyle o şekilde tanıştık.
Sonra boynuz kulağa geçti.
Tabii öyle bir şey var.
Raydan çıktı işler.
Hiç de mütevazi değil, değil mi?
Yok yok valla. Yani e, aynen mesaj attım, doğru dedim, hani ben de İzmir'deyim. E, isterseniz bir gün görüşelim. Sağ olsun onlar da beni kırmadılar yani, görüştük. O Vine arkadaşlığı güzel bir dostluğa dönüştü yani. Şimdi yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor yani. Çok güzel bir şekilde. Allah bozmasın. Vine yapmaya nasıl karar verdiniz ve bu işten para kazanıyor musunuz? Evet, çok güzel. Maşallah, utandığımız tek soruyu sorduk. Çok kazanıyoruz. Uçağımız var.
Arkadaşlar Vine üzerinde tıklama e, yoluyla bir para kazanma şekli yok. Ama biz Allah'a şükür reklamlarla
Evet, birer reklam alıyoruz zaten. Bunları görüyorsunuzdur. Tıklanmayla para kazanıyorsak zaten yani kendi salonumuz olurdu böyle beş bin kişilik.
kendi salonumuzu, ya seyyar salonumuzu getirdik buraya.
Aynen yani. Salonu arkamızda gezdirirdik.
Havalandırmalı.
Paraya bak. Şimdi İmam Hatip Lisesi'ne giden var mı? Tamam, var. Var mı limonda saçını ayıran? Yok. Ya da Endüstri Meslek Lisesi'ne gidip düzgün yani son derece böyle ne bileyim hani içine kapanık kendi halinde yaşayan da var. Var be. Yani anladın? İşin amacı burada komedi üretmek. E, komedi üretmeniz için de hani birinin kurban edilmesi gerekiyor. En makul de meslek liseleri yani.
Fen liseleri
Sizi kurban etmiyoruz. Sen şikayet ediyorsun, meslek liseleri diyor ki abi çok komik ya diyor. Nasıl iş lan bu?
Ben fen lisesinde staj görüyorum. Ne? Ne diyor? Fen lisesinde ben staj görüyorum.
O çok...
İşte bir gün gittim, işte izban, izdiham falan oldu falan. Ee, çıkışta, çıkışta yani cidden yerlerinde durmuyorlar böyle çocuklar böyle artık benden dolayı mıdır nedir böyle bayağı şımardılar. Çıkışta da arkadan biri bağırıyor. Nasıl fen lisesine bakış açımı değiştirebildik mi abi? Yani aslında hepsi aynı da yani ergenlik dönemi hepsi aynı da yani bir şekilde espriyi vermek için bir kalıba uydurmak lazım o şekilde.
Yani...
O yüzden. Ama meslek liselerinde tıklama tribünü onu bilemem.
Yani hani şöyle bir durum var. Mesela hepimiz kıyas yapıyoruz. İşte kıyasları çok seviyoruz. Mesela ben Amerika, Türkiye çok yapıyorum özellikle. Şimdi Türk yani ee, Türkiye'den izleyenler diyor ki ülkeler Senin senin yüzünden ülke kalkınamıyor diyor bana. Tamam mı? Amerika'da diyor ki racist diyor. Sen diyor ırkçısın diyor. Bak. Anladın mı? O oradan Amerika bayrağını kullandığım için bana e, ırkçı diyor. Bizim ülkedeki diyor abi sen niye böyle yapıyorsun? Bizim ülkeyi aşağılıyorsun ya. <laughs> Ulan bu telefonu böyle tutup şarkı dinleyen benim zaten yani. Anladın mı? Benim o. Ben kendimi koyuyorum oraya. Ben kendimi zaten sergiliyorum. Adam diyor ki biz öyle yapmıyoruz. Ha, herkes Pioneer setle geziyor anasını.
Ya velhasıl kelam e, torba değil büzemiyoruz arkadaşlar yani.
Aynen öyle yani. Uğur, senin bir açıklaman var mı?
Evet torba.
Ya aslında bence biraz da meslek liseleri öyle çünkü sabah kalkıyor adam, E'yi veriyorlar eline. Şimdi bu adamla fen lisesindeki adam bir olabilir mi abi? Hani okulunda kız bile yok. Meslek liseleri kaç kişi var bilmiyorum ama benim okulumda yoktu yani.
Evet.
Ben liseyi bitirdim, kız gördüm mü? Oo.
Konuşamıyorum. Bir konuşuyor musun rica etsem? Aynen aynen aynen. Söylüyorum. Açıyorum. Hoparlörü veriyorum. Tamam. Tamam bekleyin. Bir saniye. Bir selam söyle hadi.
Merhaba arkadaşlar. Üzgünüm ama hafta sonu çok ciddi sınavlarım var. Ee, o yüzden umarım e, bir dahaki sefere ben de sizi görmeye geleceğim.
Anı, Anıl'a söylemek istediğiniz bir şey var mı? En büyük hayranıymış, boyu bir elli. Numarayı istiyor. Veriyorum salona, arasınlar seni. Ee, neyse. Ne yapıyor? O şeyi ne yaptın sen? Arabayı? Sattın mı onu? Neyse Anıl, var mı söylemek istediğin bir şey?
Alo, tam duyamıyorum kanka sesini.
Yani var mı söylemek istediğin bir şey diyor.
Vallahi size kolay gelsin. Salondaki herkese benden selam.
Duydunuz. Tamam kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Öpüyorum sizi. Bay bay.
Selamlar. Evet, devam edelim. Buyurun hanımefendi, siz bir şey sorun.
Uğur çünkü suskunlarda oynadı.
Çok kötü.
Ben pek e, konuşkan değilim ya. O kadar da hani öyle çıkıyoruz işte.
Yok dostum, hayır. Hiçbirimiz Vine çekmeye başlarken böyle düşünmüyorduk yani. Biz eğlenmeye çalıştık. Eğlencemiz bizi buraya getirdi. Arkadaşlar, ee, Karaman ve Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ne çok teşekkür ederiz. Kendileri Genç Araştırmacılar Topluluğu Bizi buraya davet etti. Bak bak, dersi, ders bitti demeden gidenler. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve e, sizlere de ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için. Fotoğraf ve söylemek istediğiniz bir şey varsa dışarıda olacağız.
Bizleri kırmayarak Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ne gelen Aykut abimize hediyemizi takdim ediyoruz. Yüksek alkışlarınızla. Yine bizleri kırmayarak buralara kadar gelen Uğur Can Akgül'e hediyelerini takdim, üzere, e, takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Yüksek alkışlarınızla. Ve son olarak yüksek alkışlarınızla Halil İbrahim Göker'e hediyelerini takdim ediyoruz.